Sana süt getirdim evlat. Kana kana içesin diye. Sana Fil suresinin hikayesini anlatacağım evlat. Minicik kuşların kocaman filleri nasıl yendiğini anlatan sureyi. Asırlar önce zalim Ebrehe, Mekke'yi yerle bir etmek için bineği fillerden oluşan bir ordu hazırlamıştı. Ebrehe yola çıktığında tüm Mekke ahalisi korkudan dağlara kaçmıştı. Ebrehe bu kocaman ordusuyla Mekke'ye doğru yürürken birden gökyüzünde ebabil kuşları belirdi. Bu aslında kuşlarla fillerin savaşıydı. Hakla batılın cengiydi. Kuşlar gagalarında tuttukları taşları üstlerine bırakarak Ebrehe'nin ordusunu yerle bir etmişti. Şu hayatta sen kendini ne zaman kuşlar gibi küçük ve savunmasız hissedersen bu sureyi hatırla. Bizde büyük ya da güçlü olan kazanmaz oğul. Allah kimin yanındaysa o kazanır. Rabbim seninledir inşallah.
Şükürler olsun ya Rabbi.